Bütün bölgede yaptığımız faaliyetler var. Bunun en başına gelen Ege, Akdeniz ve Kıbrıs. Burada arkadaşlarım yaptığımız çalışmalar var. Buradaki hak ve menfaatlerimizi korumak ve kollamak için Yunanlı komşularımızla yapılan efendim anlaşmalar çerçevesinde barış içinde, huzur içinde, diyalog içinde, siyasal çözümler bulmak suretiyle sorunların çözülmesine yana olduğumuzu tekrar tekrar Yunan komşularımıza söylüyoruz. Ve fakat maalesef Yunan komşularımız provokasyondan, provokatif açıklamalardan, saldırgan söylemlerden bir türlü vazgeçmediler, vazgeçmiyorlar arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi biz hukuktan yanayız, diyalogtan yanayız ve bunu samimi olarak yapıyoruz. Bir tarafta Lozan Antlaşması var, diğer tarafta efendim Paris efendim Anlaşması söz konusu. Yani 1923-1947. Bunlardan bahsediyoruz ve bunları dahi teferruat gibi görme eğiliminde bizim komşularımız. Yok saymak, göz ardı etmek gibi bir eğilime giriyorlar. Ve bunları da bizim kabul etmemiz mümkün değil arkadaşlarım. Gayri askeri statü olan adalar var. Ve bu anlaşmada var bu. Yani bu iki taraflar oturmuşlar, bu anlaşmayı yapmışlar. Bildiğiniz gibi Lozan Anlaşması uzun müzakereden sonra yapılan bir anlaşma. Bu anlaşmayla belirlenen adalar var. Ve karşılıklı mutabık kalmışız. Demişiz ki şu şu adalar silahlandırılamaz. Bunlar gayri askeri statüde olacak diye. Ve bu 1947'de teyit edilmiş. Bunlar şimdi silahlandırılıyor. Tehdit var diyorlar. Arkadaşlarım tehdit vesaire böyle bir şey asla söz konusu değil. Türkiye'nin şu anda Yunanistan'a karşı herhangi bir şekilde saldırgan tutumu söz konusu değil. Biz diyalog diyoruz. Uluslararası anlaşmalar diyoruz. Uluslararası hukuk diyoruz. Teamüller diyoruz. Fakat maalesef bu her seferinde ters bir takım tepkilerle, provokatif açıklamalarla bizim bu barışçıl yaklaşımlarımız, barışçıl yaklaşımlarımız efendim ters yüz edilmektedir arkadaşlarım. Ve burada egemenlikleri efendim anlaşmalarla Yunanlara devredilmemiş adalar var, karacıklar var, kayalıklar var. Ya bunlara da sahip çıkmak gibi bir saldırgan bir tutum içinde devam ediyorlar. Bir silahlanma yarışına tutturmuşlar, gidiyorlar. Arkadaşlarım bu 3-5 uçak almakla, 3-5 efendim kullanılmış uçakla efendim güç dengelerinin değişmesi mümkün değil. Dolayısıyla burada bizim Yunanlı komşularımızın saldırgan çözümler değil, barışçıl çözümlerle, siyasal çözümlerle, yani buradaki sorunlarımızı çözmek gayretlerimize katılmalarını bekliyoruz.